Merhaba sevgili Help Mert izleyicileri. Bugün mobil bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evin önünde çok büyük bir park var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu parkta şöyle bir olay var. Ben burada internete girmek istiyorum. Ama işte delicesine internet kullanmak istiyorum. Evimde 100 megabitlik şu anda VDSL internet var. 100 megabit download, 100 megabit upload var. Help Mert YouTube abone ol diye bir Wi-Fi oluşturdum. Bu binanın yan cephesinde, şuradaki cephede iki taraf yan tarafında kalan bir dairedeyiz. Yani burayı tamamıyla kör şekilde görüyor. Şuradaki milli pazarı anca görebiliyoruz. Neyse, camdan ben Ubiquiti NanoStation 2'yi sarkıttım arkadaşlar. Ve SSID'mi oluşturdum. Şifremi de koydum. Ve cidden bu parkın her noktasında ciddi derecede sinyal alabiliyorum. Ben bile şaşırdım açıkçası. Dedim ki abi ne oluyoruz falan diye. Ve burada da YouTube Help Mert abone ol diye bir şey oluştu. 36 megabitlik bir bağlantım var benim modemimle. Hız testi yaptığımda 5 megabit aldım ama daha hani ince ayar falan hiçbir şey yapmadım. Sadece hani çekecek mi çekmeyecek mi hesabı. Hiçbir ayar yapmadan bile burada 4.55 download, 2.40 upload gördüm. Ve aynı zamanda YouTube'a girdiğimde de rahat bir şekilde beni karşıladı. Ama ince ayarlar yaptığımda 30-40 megabitleri çok rahat bir şekilde karşılayacağımı düşünüyorum. Çünkü hiçbir ince ayar yapmadım daha. Çünkü bunun RX, TX değerleri vesaire var arkadaşlar. Oldukça iyi şekilde ilerliyor şu anda. Hatta şuradan ben bir ilk baş bir kanalıma gireyim arkadaşlar. Şuraya Help Mert yazacağım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bilgisayarın da Wi-Fi kartının da performansı çok önemli. Bu bilgisayarın kendi Wi-Fi kartı var arkadaşlar. Haliyle performans oradan yana da bir düşüklük yaşıyor. Şuradan hangi videomu açalım? Buradan Hasan Yaşar'la olan bir videomu açmak istiyorum. Ve şu anda umarım laptop'a şarjı bitmez. Hasan Yaşar'la olan videom çok rahat bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Durum bu. İnce ayarları falan yaptıktan sonra evin önündeki parktan internete girdim adında bir video çekip de hepinize yayınlamak istiyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.